Kahveyda izleyicilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ekim ayı kahve ve tarot yorumlarımızı yapacağız. Burç burç öngörülerimizi alacağız. Bu ay çekiliş ayı biliyorsunuz. Bir ay durup bir ay çekiliş yapıyoruz. Ee, çekiliş sonucumuzda iki kişiye ücretsiz combo olarak adlandırdığımız e, tarot, kahve ve iskambilden oluşan bir e, toplu bakım yapıyorum. E, çekilişe katılmak için öncelikle e, kanalımıza abone olmanız gerekiyor. İzlediğiniz videolardan birinin altına çekiliş yazmanız yeterli geliyor. Fakat e, kurada çıktığınız vakit eğer abone değilseniz bu kura sonucu iptal oluyor ve diğer e, kişiye çıkıyor. Buna çok dikkat edelim. Abone olmanız gerekiyor. Diğer e, abonelerime çünkü haksızlık oluyor. Ee, özel bakımlarınız ve danışmanlık istekleriniz için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz videonun altında aynı zamanda da e, Kahveyda Instagram sayfamda ve YouTube sayfamda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ee, Ekim ayı hepimize sağlıklı, mutlu, huzurlu bir ay getirsin diliyorum. Ee, şimdi balık burcuyla son burcumuzla başlayalım. Birazcık artık e, tabii ki yoruluyoruz. Dilimiz sürçmeye başladı. Özellikle Kova burcunda zor toparladım. Umarım siz de bunu yaşamayız. Balık burçları çok sevineceksiniz. Hiç beklemediğiniz bir haber, ümidi kestiğiniz bir haber, çarpı atıp iptal ettiğiniz bir konu size kocaman bembeyaz bir sayfa olarak geliyor. Ee, bir haber, bu haber sanki hükümet kapısından gelebilir, devletle alakalı bir yerden, özel bir kurum ve kuruluş veya yarı devlet yarı özel bir yerden gelecek bir haber çok çok güzel çıkmış. Öyle ki böyle bir boğanın üstünde sanki güç bende diyorsunuz. Ben hep bunu istemiştim, bunu dilemiştim ama artık olmuyordu, ümidi kesmiştim. Ee, evren tarafından bana gönderildi veya beklemediğim bir anda oldu diye nitelendirdiğiniz bir durum yaşayacaksınız ve çok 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 sevinçlisiniz. Ee, güzel bir şey yaşayacaksınız. Kafanızda bir kep görüyorum. Ee, böyle bir kep atma töreniniz mi var? Bu dönem bilemiyorum, bir mezuniyet mi yapılıyor? Veya bir avukatlık, hakimlik mi? Ama şöyle söyleyeyim, kafanızda bir kep var. Bakın şöyle göstereyim ben size. Ee, kafanızda bir kep görebilirsiniz şurada. Bir sevinç yaşayacaksınız. Öyle söyleyebilirim size. Mahkemeyle alakalı bir konunuz olabilir. Bu ondan bağımsız bir avukatla görüşmeniz de olabilir. Ama bu görüşme eğer bir mahkemeniz varsa sizin adınıza çok ferahlı bir şekilde gelişecek diyebilirim size. Böyle partneriyle alakalı, ilişki yaşayanlarla alakalı, flört edenlerle alakalı bir durum söz konusu. Bir kıskançlık konusu veya böyle bir bir parça eşya ile alakalı bir konu. Aslında küçük bir konu ama bu konuyu birazcık fazla irdeleyip karşılıklı bir tartışma yaşayabilirsiniz. Ee, Biraz böyle huzurunuz kaçabilir. Üç ayrı sevinç yaşayacaksınız. Balık burcu. Yani aşağıda böyle birazcık ufak tefek pürüzlü şeyler var ama inanın onları hiç adlandırıp enerjisini yükseltmeyelim. Ben size şöyle yukarıdakileri göstereyim. Bakın baştaki yaşayacağınız en büyük. Baştaki yaşayacağınız en büyük, sonra yanındaki, sonra yanındaki. Üç ayrı sevinç, üç ayrı ferah, üç ayrı temiz kağıt. Sizi bekleyen çok güzel şeyler var. Ama ilk baştaki en büyük ve altında bakın boğa var, üstüne binmişsiniz, güç demektir. Çok güzel. Üç ayrı şey yaşayacaksınız. Ee, bunlar size çok çok iyi gelecek. Bunu söyleyebilirim size. Bir kayıp bir şey mi yaşadınız? Bir şeyiniz mi kaybettiniz? Çünkü yerlere eğilmişsiniz, böyle arıyorsunuz. Bu kaybettiğiniz her neyse sizin aradığınız yerde gözükmüyor yalnız, onu söyleyeyim size. Boşa arıyormuş gibi gözüküyorsunuz. Yani başka bir yerde düşürüp başka bir yerde kaybetmiş olabilirsiniz. Bulunduğunuz yerde gibi gözükmüyor çünkü. Akvaryumu olanlar mı var? Böyle bir e, kapalı bir kap çıkmış sanki akvaryum gibi ama böyle biraz yukarı doğru uzunlamasına çıkmış bu, enine doğru değil de dikdörtgen. E, o akvaryumun içinde böyle çeşit çeşit balıklar, çeşit çeşit böyle sanki bir şeyler atılmış. Berrak tertemiz bir su gözüküyor. Küçük küçük de olsa burada balıklarınız var, onu söyleyeyim. Burada M harfi ve S harfi var. Ee, aşağıda da bir küçük A harfi var gibi. Hemen yanında bir kuş uçuyor. Aslında balıkla kuşlar yan yana gelmiş sanki. bir, iki, üç, dört tane kuş var. Bu kuşlar sanki bu e, akvaryumu böyle tutmuş kaldırmaya çalışıyorlar. dört tane kuş. Çok ilginç, çok güzel çıktı. Böyle yüzü hafif böyle e, sevimli bir yüzü var. Böyle çenesi, yüzü sivri olmayan böyle güzel bir yüzü. Açık tenli bir erkek çıkmış buraya. Saçını böyle önünü hafif havaya kaldırmış. Bu çocuğun da, çocuk derken on sekiz yirmi beş yaş, yaş arası aralığında olan birisi gibi sanki. Hatta yirmi beş yok bile. Bu kişinin de e, kafasının her iki tarafına, kulaklarının olduğu yere sanki kuşlar gelmiş. Bunu da sanki oturduğu yerden kaldırıp böyle götürmek istiyorlar veya kısmeti haber vermek istiyorlar ama nedense bu çocuk, bu genç e, oturduğu yerden kalkmak istemiyor. Veya bu kuşlarla sanki ilgilenmiyor. Bu insanın bir sıkıntısı var. Önüne bir şey koymuş, düşünüyor. E, kendince bir sorunu var diyebilirim size. Pek fazla gözü görmüyor gibi. İki tane insan bir yere gideceksiniz. Bir bayanla karşılıklı bir görüşme yapacaksınız. Bir bay ve bayan. Karı koca olabilirsiniz. Kardeş olabilirsiniz. Flört ediyor olabilirsiniz. Partner olabilir. Bir bayanın karşısına iki kişi gideceksiniz. Önde erkek var, arkasında bir bayan var. Bu bayan oturur pozisyonda, siz ayaktasınız. Ee, sizinle böyle bir konuşmaları olacak. Yani nasıl diyeyim? Hmm, Öyle bir şey ki hani böyle bazen sınavlara girerken arama yapılır ya sanki. Öyle bir durum gibi. Çünkü bu bayan böyle sanki bacaklarını arar gibi bir şekilde. Evet, resmi bir yerde bir sınava da girecek olabilirsiniz. Arkanızdaki de bir başka insan olabilir ama sanki birinin arama yaptığını görüyorum bununla alakalı. Ee, çok güzel uyuyan böyle bir şey çıkmış. Ee, deve kuşunun bebeği çıkmış sanki. Gözleri kapalı ama yeni doğmuş, daha tüyleri yok. Bu gireceğiniz sınav veya girdiğiniz sınav her neyse çok büyük başarıyla gelecek. Ee, burada gerçekten bir sınavla alakalı durum, bir başarı var. Hatta ondan sonrasında böyle hükümet kapısıyla alakalı girme, çıkma, konuşma, çok hızlı gelişecek şeyler var. Çok çok hızlı gelişecek şeyler var. Bu kadar çabuk beklemeyeceksiniz mesela. Biraz daha süresi olduğunu düşüneceksiniz veya umut etmeyeceksiniz. Ama çok çabuk gelişecek şeyler var. Bu da sizi sevindirecek diyebilirim size. İki ayrı imzanız var. Bakın şöyle gösteriyorum. Bu sıkıntının içine atmış olduğunuz iki ayrı imzanız var. İkisini de arka arkaya atıyorsunuz ve gerçekten balık burçları çok aydınlık bir kısmeti, çok aydınlık bir şey yakalıyorsunuz. U harfi çok belirgin çıkmış. Bakın hemen şurada göstereyim size. O iki tane sevinçli olayın arasında ortada bir U harfi var. Bayağı da büyük çıkmış. Aynı zamanda mıknatıs şeklinde de duruyor. Biliyorsunuz U enerjidir. İki ucundaki gökyüzü mıknatıs görevi görür. İsminin içindeki U harfi olan insanlar aynı zamanda şanslı insanlardır. Enerjiyi çok alırlar. Bir sinirleneceksiniz, bir kalp kırıklığı yaşayacaksınız, bir ağız tartışması, tartışması yaşayacaksınız. Ağız tartışması yaşayacağınız insan kendi hanenizden, kendi kan bağınızdan bir insan. Bir anlaşmaz, anlaşmazlık olacak, bir fikir, fikir ayrılığı olacak, olacak ama e, her iki tarafında sıkıntı, her iki tarafında üzüleceğini görüyorum ben. E, gerçekten böyle birbirinize üzecek laflar söylemeyin. Bakın size bir şey göstereceğim. Burada iki büklüm, sırtında kamburu olan bir teyze görüyorum. Tekrar bakayım da yanlış. Yani amca da olabilir, dede de olabilir, nene de olabilir. Görebildiniz mi? Bakın elinde bastonu, iki büklüm. Çok yaşlı bir insan gördüm burada. Ee, bu insanla alakalı bir konu var ama bu insan sanki birilerine küsmüş, arkasını dönmüş. Aynı zamanda yardıma da ihtiyacı var gibi duruyor. Erkek olma olasılığı da yüksek. Çok kararsız kaldım bayan erkek ama kimilerine göre değişir. Onu söyleyebilirim size ama birilerine küsmüş, birilerine darılmış gibi veya yalnız bir insan mı hiç bilmiyorum ama e, bir konusu var bu insanın.
Karın mide şişliğiyle alakalı sıkıntı yaşayanlar var. Özellikle mide ve karın bölgesini sanki elinize almışsınız. Ee, gerçekten de burada şişmiş gibi gözüküyor. Bir hazımsızlık veya gaz problemi yaşıyor olabilirsiniz. Bununla alakalı bir konu var ama ciddi bir konu değil. Yani doktorluk veya sıkıntı yapacağınız bir konu gibi gözükmüyor. Sadece sizi rahatsız eden bir durum gibi gözüküyor. Onu söyleyebilirim size. Bir atak yapmak isteyenler var. Ee, hırsla yükselmek isteyen, işiyle alakalı yükselmek isteyenler var. Ee, bunlarda böyle bazı girişimler ve eylem görüyorum. Bunun dışında işle alakalı iş arayanlar veya işten haber bekleyenlerde bir sevinç görüyorum. Sanki iki üç kişi aile, ebeveyn, eşiniz olabilir, anne babanız olabilir. Onlarla sarılmışsınız ve çok seviniyorsunuz. E, bu dönem kalbi boş olanlarda hayatınıza girecek kişilerle e, ciddi anlamda anlaşma ve fikir uyumu görüyorum. Hatta bu e, birleşmelerin, bu görüşmelerin ileriki zamanda evliliğe kadar birçoğunuzda gidebileceğini görüyorum. Bunu söyleyeyim size. Bunun dışında bir kişi kulağınıza gelen bir, bir kişinin kulağına gelen bir haberle canını sıkılacağını veya kendisinin bir konuşmanın içinde e, duyabileceği bir konuyu, konuya canının sıkılacağını görüyorum. E, onu söyleyebilirim size. Kapalı bir yer, kapalı bir yerde, üstü böyle kubbe gibi bir yerde kalabalık bir insan topluluğuyla beraber bir araya gelebilirsiniz. Burada bir kalabalık var. Bir de ciddi anlamda üzerinizde bir göz görüyorum. Böyle incecik yay gibi kaşları ama böyle kavisli değil. İncecik yay gibi bir kaş. Hafif böyle ee, ve gözü böyle göz torbası üstte ve altta böyle göz torbası sanki kısmış küçük gözleri olan böyle yumuk yumuk gözleri olan bir insan size birazcık böyle e, sıkıntı veriyor gibi gözüküyor. Evet. Evet balık burçları. Bir de parasal anlamda birazcık sıkıldığınızı, sıkıntı yaptığınızı görüyorum. Bir şey ikiye üçe bölünebilir. Ee, onun toplanmasıyla alakalı bir konu gündeme getireceksiniz. Sanki parça parça aldığınız bir şeyi bütünlemeye mi çalışacaksınız veya bir taksit mi yapacaksınız bilemiyorum ama hem taksitli hem bütünlü bir para olayı gösterdi. Evet, parayla alakalı birazcık kısıtlanmalı durumlarınız var. Devlet kapısıyla alakalı ama elinize geçecek bir de güzel para var. Onu söyleyebilirim size. Bir girişimde bulunabilirsiniz, bir teklif alabilirsiniz dışarıdan bir insandan. Bunu değerlendirmenizi söylerim. Değerlendirmenizi tavsiye ederim, öyle diyeyim ben size. Ama bir taraftan da arkanızda bırakacağınız yerle alakalı korkunuz var. Hem bulunduğunuz yerde sabit kalmak istiyorsunuz, korkunuz var, endişeniz var. Hem de bu teklife cevap vermek istiyorsunuz. Bu şöyle de olabilir. Bir iş teklifi alırsınız ama o iş teklifinin parası da çoktur fakat kendi işiniz de fena değildir. Acaba ben bunu kabul edersem, bulunduğum yerden ayrılırsam sıkıntı yaşar mıyım? Yanlış bir e, durum mu olur gibilerinden bir düşünce olabilir. Bununla alakalı bir kaygınız olabilir. Ee, ama ben şöyle söyleyeyim size, çok fazla kaygı ve problem yapmayın. Temiz ve aydınlık gözüküyor. Gene de son karar sizindir. Düşünerek hareket edin. Evet, sizlere de böyle bir cami, bir türbe e, gibi böyle güzel insanların yattığı yerlere ziyaretin size çok iyi geleceğini söylüyor. Ee, size şefkat gösteren bir erkek veya şefkat gösteren bir bayan var. Zaman zaman bununla alakalı, bu insanla alakalı bir güvensizlik yaşıyorsunuz. Ee, böyle bazen bazı sıkıntılara kapılabiliyorsunuz. Kıskançlık demeyelim de buna, kuruntu da demeyelim ama böyle bazen haklı olarak diyeyim size, bazı şeyler hissedebiliyorsunuz. Ee, birazcık zaman zaman sıkıntı olabiliyor. Acaba yanlış insanı mı seviyorum? İçimdeki bu kadar sevgiyi yanlış insana mı veriyorum? Benim sevgimin aynı oranda karşılığı var mı? Gibilerinden kendi kendinizi sorguluyorsunuz. Bilemiyorum. Bu konuda pek bir şey söyleyemeyeceğim. Sizin kendi fikriniz ve öngörünüzdür. Saygı duyarım. Sevgili balık burçları. Efendim, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu ayki çekilişimize katılmayı unutmayın. Şansınızı deneyin. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.